Baksana. Efendim, Grafik101 senin kanalın mı? Evet, ne olmuş? Kanalında 500 üzeri video var ve abone sayın çok az. Ayrıca videoların neredeyse hiç beğeni almıyor. Neden sence? Bilemiyorum. Demek ki izleyenler beğenmiyor ve de abone de olmuyor. Saygı duymak lazım. Sen bir hata yapıyorsun bence. Ne hatası bu?
E, her video
Videonda arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın demen lazım. Bu bir YouTuber için çok önemli. Yok yahu. Ben bunun bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Hani sürekli olarak abonelerime veya olmayan kişilere fark etmez. Abone olun, videolarımı beğenin demek, onları buna ikna etmek, hani bilemiyorum ne derece etkili olur. Hatta hiç etkili de olmayabilir, sıkabilir. Anlatabiliyor muyum? Aslında içimden bir ses bunun mantıklı olduğunu söylüyor. Sanki YouTube aleminde böyle bir kural varmış gibi. İlle de her videonda abone olun, beğenin demek zorundayız gibi. Sanki şaşmaz bir kuralmış gibi. İlginç. Denenebilir mi? Bilemiyorum. Belki denenebilir. Bilemiyorum. Bilemiyorum.